Ey kara düşleri aklayan gece, nurunda günahlar paklayan gece, ey içinde bin ay saklayan gece, sende nazil oldu Hazreti Kur'an, kainat görmedi böylesi kufran. Ey yüzleri hakka döndüren gece, nurunda güneşler söndüren gece, ey şeytanı şerri sindiren gece, yedi kat semada bütün kapılar. Açıktır seninle ta fecre kadar. Sen ki bir koca yıl özlenen gece, Yolları ağaç, susuz gözlenen gece, Sen ki on gecede gizlenen gece, Sarsılır seninle gökler dilekten, İğne yere düşmez melek.